Cumayeri ilçesi Yukarı Avlayan köyünde bulunan İlhami Reyhan Turan İlkokulu ve Ortaokulu'nda dönem sonu faaliyet haftası etkinlikleri kapsamında düzenlenen programda renkli anlar yaşandı. Okulda gerçekleştirilen programa Cumayeri Kaymakamı Taha Furkan Sönmezel ve eşi Beyza Sönmezel, Recep İvedik filmlerinin sevilen ismi Nurullah Çelebi de katıldı.
Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim bunun eminim. Unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerimde. Miraca yol veren hız üssiydim. Kutsallığım belli şehir ismimden.
Programda Aileler Yarışıyor etkinliği de düzenlendi. 5 ailenin yarıştığı yarışmada Düzce'den sorular soruldu. Düzce'nin en yüksek yeri, Akçakoca'nın coğrafi işaretli tatlısı nedir? Düzce'nin ilk tescilli tabiat parkı alanı neresidir? Düzce'nin merkez ilçe hariç kaç ilçesi vardır? Gibi sorular yöneltildi. 15 sorunun cevaplandırıldığı yarışmanın kazananı Koz ailesi oldu. Yarışmanın ardından Nurullah Çelebi öğrencilerle sohbet ederek çeşitli tavsiyelerde bulundu.
Sonra göreceğiz. Düzce'nin merkez hariç kaç ilçesi vardır? A4, B5, C6. Birinci Koz ailesi konferans salonu. İkinci Koz ailesi spor salonu.
Düzce'nin en duyarlı okulunda çocuklarla bir arada olmaktan duyduğu mutluluğu ifade eden Çelebi, burada duyarlı aileler, veliler, kaymakamımız, Milli Eğitim Müdürümüz, öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz var. Böyle bir programda olduğum için çok mutluyum dedi. Konuşmasında öğrencilere Nurullah karakteriyle hayat verdiği Recep İvedik filmlerinden de bahseden Çelebi, içinizde Recep İvedik'i izlemeyen var mı? Recep İvedik 8 gelsin mi diye sordu. Çelebi'nin bu sorusuna çocuklar hep bir ağızdan evet yanıtını verdi.
Öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz ve duyarlı kaymakamımız var. Kuvvetli bir alkış alabilir miyiz? Hem filmde Nurullah, ha gerçek hayatta Nurullah. Çünkü benim şansım güzelmiş demektir. İçinizde Recep İvedik'i izlemeyen var mı? Var mı izlemeyen? Herkes izlemiş, çok güzel. Şimdi soru sordurmayayım, şöyle söyleyeyim. Recep İvedik 8 gelsin mi? Siz aynı olun. Yani bana tercüman olun. Birlikte konuşalım, olur mu? Süremiz 3 dakika zaten. Sabah kalkmışım, keyfim yok. Bugün de Cuma'ya söz vermişim. Hay Allah, niye söz verdim ya? Sabah uyusaydım diyorum ama diyorum ki söz verdim ya. Söz verince yerine getirmek lazım. Aynayla konuşuyorum diyor. Bir taraftan da böyle moral motivasyon yok. Bir bakıyorum aynaya ve ayna dile geliyor. Ben kısa boylu, Göbekli. Şişko. Ama sevimli. İdeal Türk erkeği. Alkış yok mu? Aynanın karşısına geçin. Kendinizden dalga geçin. Tamam. Söz mü? Bu etkinliği düzenleyen herkese sonsuz teşekkürler.